While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta Catch and Feed a Brainrot oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. yedinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi beş. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Update üç, Wither, New Crystal, Rain, Wither, Evet, iki New Permanent Mutation, Sparkle Crystal, bir New Exclusive Mutation, Prismatic, Rapid Makina, Potion, Infused Farm, Theater, Trading. Bunlar gelmiş. Neyse bakalım devam edelim. sekizinci ayın ikisi iki bin yirmi beşte Special Event gelecek. Sizce ne gelecek yorumlara yazın bakalım. Ben diyorum ki Secret gelecek ama kaç tane bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buraya Event Meal eklemişler. yirmi dört saatte bir çevriliyor. X üç yüz kırk dokuz Robux, X on dört yüz doksan dokuz Robux. A bedava oluyor yapmış. Bir tane çevirmek istiyorsan da kırk dokuz Robux'muş. Gone in beş gün yirmi iki saat otuz dokuz dakika elli saniye sonra gidecekmiş. X üç yüz on dokuz Robux, X on üç yüz seksen dokuz Robux. Bir çevirmede otuz dokuz Robux'muş. Görmüş olduğun gibi Exclusive Relic, Matrix Obel L S K yüz kırk bir saat otuz dokuz dakika yirmi saniye sonra gidecekmiş. Unkunov Catle sıfır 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 sıfır. Bu arada iki Game Pass'in fiyatını yanlış yazmışlar. Neyse devam edelim. Ve birilerine hediye olarak atabiliyoruz. Delici Lucky Packs. Yüzdeleri bu şekilde. Yani çıkma yüzdeleri. Oğlum buraya çarpı koymuşlar ama bir işe yaramıyor lan. Neyse. Yüzdeleri bu şekilde. Yani çıkma yüzdeleri. Time bunlar da bu şekilde. Buradan birisi bir şeyler atmış, aldım ama gelmedi herhalde. Görmüş olduğun gibi eskiden burası kutu şeklinde kapalıydı. Yeniden şimdi burası açılmış, kumsal şeklinde yapmışlar görmüş olduğunuz gibi.
Burada Creator Trading yeri var. Birazdan bunun testini Serhat'la yapacağız. Şuraya bakalım. Görmüş olduğun gibi burası yapay deniz, gerçek deniz değil. Neyse bakalım, devam edelim. Oyuna yeni upgrade'ler yani yükseltmeler geldi. Bu arada oyuna iki tane de secret eklendi ama gösteremiyorum. Oyunda daha birazcık gerideyim. Neyse bakalım. Şimdi Serhat'ı bekleyelim, yanıma gelsin. Şu Brainrot takasını yapmaya çalışalım, bakalım nasılmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi Brainrot'larımızı getirdik. Rastgele bir tane getirdik. Test yapacağız çünkü. Ve videoya devam etmeden önce uzun zamandır Osman da gözükmüyordu. Artık o da gelmeye başladı. Aynı Harun gibi. Vay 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 vay. Neyse bakalım. Devam edelim. Koy bakalım Serhat sen oraya. Ben de buraya koyayım. E koyamıyorum. Bu tarafa mı koymam lazım acaba? Sen diğer tarafa geç. E nasıl iş lan bu? Ha, acaba burada mı durması lazım ki? Serhat benim gibi dur. Ve şimdi hazırlan. Yeşile tıkla bakalım. E çalışmıyor bu. Bozuk mu lan bu? Allah Allah. Neyse devam edelim. Az önce oyunda Osman vardı, çıktı oyundan. Mythic Egg geldi oyuna şimdi. Ve bu arada Mythic Egg tester adı. Çünkü Grow a Garden'da tester olarak alınmış çocuk. Vay şansına bak be, neyse. Bu arada Serhat'a ve Mythic Egg'e yardım ettim oyunda kasılsınlar diye. Osman da çıkmasaydı ona da yardım edecektim kasılsın diye. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Auto Collect, Auto Collect Money doksan dokuz Robux. Bu önceden var mıydı? Bilenler varsa yoruma yazsın bakalım. In Shop Now Lucky Potion Pack. İşte aynı shop yeri açılıyor. In Shop Now Lucky Relic Pack. İşte aynı shop yeri tekrar açılıyor. İki tarafı da koymuşlar. Neyse bakalım. Görmüş olduğun gibi burada Rabbit makinesi var. Birazdan testini yapacağız. Neyse bakalım, devam edelim. Sanki yeni şeyler eklenmiş gibi. Ve burayı değiştirmişler. G U I'sini. Bunları da öylesine aldım. Neyse bakalım, devam edelim. Bir de şuraya bakalım. Görmüş olduğun gibi artık altında çarpanlara yazıyor. Neyin ne kadar çarpan verdiği.
Neyse bakalım. Şimdi buradan en iyi bir notumu alacağım. Gel bakalım. Bunu Rebirth makinesine koyacağım. Rebirth makine Ascension sıfırdan bire yükselecek. Bu kadar. Para ve X P istiyor. Neyse bakalım, basalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Siz videoyu durdurup bakarsınız neyin ne kadar olduğu, arttığı falan filan. Tekrar bunu büyüttüm. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Aa, devamını yükseltemiyorum çünkü param bitti. Hay be. Neyse yapacak bir şey yok. Sonraki videoya kaldı artık. Neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Girin M O üç diye bir tane çocuk var. Oyunu bitirmiş. Secret'ları bu şekilde. Oyuna yeni gelen secret'lar bunlar. Gold, Trigorikre, Protonni Secret. Trigolikre, Protonni Secret. Bu golden hali, bu normal hali. Burada diğer özellikli secret'lar da var. Görmüş olduğun gibi ve bir tane hava modu geldi. Yeni olan hava modu değil, eski ya da yeni mi? Sanki yeni gibi diyeceğim de yeni gibi değil ya. Sanki ben bunu gördüydüm önceki videoda. Evet. Neyse. Bu arada görmüş olduğun gibi Girin M O üç çocuğu bize yardım ediyor. Yani fruit veriyor. Eyvallah. Bakalım bana da verecek mi? Bana da ver, bana da ver, bana da ver. Bak bana vermeden gittiler. Neyse devam edelim. O bayağı iyi Serhat. Aa, Serhat da bana veriyor lan. Vay Serhat'a bak be. Tamam iyi, ben kasılır sana da daha iyisini veririm Serhat. Neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi Serhat Girin M O üçten tekrar fruit istedi. Abiye verdim. Ondan dolayı tekrar verir misin dedi. O da veriyor görmüş olduğunuz gibi. Neyse bakalım devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi baseme geldim. Bendeki D'li, Serhat'taki ise N O'luymuş. Neyse bakalım. Petime vereceğim yani bir notuma.
Oo, oyunun en sonki secret'ına dönüştü. Görmüş olduğun gibi oyunu bitirmiş oldum. Vay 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 vay. Görmüş olduğun gibi bu arada Secret Neo'lu para veriyor. Demek ki bendeki değerli iyi olan, Serhat'taki Neo'lu kötü olan. Serhat o kişiden Neo'ludan değerli fruit isteyecek. Vermezse de sıkıntı yok. Ben kasılır veririm ona Serhat'a yani. Neyse bakalım devam edelim. Şimdi oyundaki bütün upgrade'leri yani yükseltmeleri yapacağım. Başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi burayı maxladım ve bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi burayı maxladım ve bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi burayı maxladım ama tam bitiremedim. Aha param bitti. Neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi burayı maxladım ama tam bitiremedim. Aha param tekrar bitti. Neyse yapacak bir şey yok. Sonraki videoya kaldı artık dediğim gibi. Neyse devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi bunu da göstereyim dedim. Lighting Pet geçiyor. Yani bir not geçiyor. Neyse bakalım. Ve bu hava modlarından dolayı da hızlı büyür belki. Bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın bakalım. Neyse devam edelim. Oyunda bir saat durduk ama Wither eventini yakalayamadım bu yeni gelenle. Yapacak bir şey yok. Neyse bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.